Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Menal Çiçek İnanoğlu. Yanımda çok sevdiğim arkadaşım İlayda var.
Merhaba.
Bugün İlayda ile birlikte birbirimize makyaj yapacağız. on beş dakika süre vereceğiz ve on beş dakikada kim daha güzel birbirine makyaj yapar bakalım göreceğiz. Bu arada makyajsızım. Abim video için beni gelip sabahın dokuzunda uyandırdı. Apar topar buraya oturdum. Yani ne giydiğimi bile bilmiyorum. Karnım da zaten aç. Bir an önce makyaj yapılması için sabırsızlıkla bekliyorum çünkü daha fazla böyle kalamam. Bu arada İlayda'ya dedim ki gelirken dedim makyaj malzemelerini getirir misin İlayda dedim. Bunlar benim makyaj malzemelerim arkadaşlar. Görüyorsunuz masanın üzerindekiler. İlayda da makyaj malzemelerini bavula getirmiş. Bu arada arkadaşlar kameramanım hepinizin çok bildiği, kedilere fısıldayan, köpeklere fısıldayan adam The Doctor Tugay İnanoğlu. <laughs> The Vet'ti ya.
Bize.
Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Benim bu konuda hiçbir iddiam yok çünkü ben kendime bile makyaj yapamıyorum. Hani
Güzel yapıyorsun aslında ama uğraşmıyorsun.
Yani
Gerek duymuyor.
ya
zaten güzel diyorsun.
Evet.
teşekkür ederim. Birazdan yarışmamıza başlıyoruz. Bu fırçaları da mı getirdin?
Evet. Hepsini getirdim işte. Şimdi onları mı ayıklayacaktım?
Birazdan yarışmamıza başlıyoruz ve e, ilk başta İlayda bana makyaj yapacak. on beş dakika süresi var. on beş dakika bittikten sonra makyajımın halini göreceğiz. Bakalım nasıl olmuşum, güzel olmuş muyum diye. Sonrasında da ben İlayda'ya makyaj yapacağım. Bakalım kim daha güzel olacak ve bizi oylayan da Tugay İnanoğlu olacak. Videoların devamı için, daha güzel eğlenceli videolarımızın gelmesi için bana destek olup abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri de açın.
Başlıyoruz.
Bu arada ödülü açıklayacağım ben bir taraftan.
Ödül ne? Evet, ödülü hiç sormadım.
Kazananın çok güzel bir
Meral
İlayda
ödülü var.
bana.
bir yandan dövüyor musun? Bana mı öyle geliyor?
Hayır. Hızlı yapmak zorundayım ya. Biraz nar olamayacağım.
<laughs>
Şimdi.
Dayak yiyormuşum gibi hissettim.
Yani böyle ya,
Yani şu an çok merak ediyorum.
Dostum bu senin rengin mi?
Benim rengim evet.
Hiç senin rengin gibi değil.
Niye? Koyu mu?
Açık.
Ben de açayım. Bilmiyorum ki. Bir tane internetten aldım seçtim. Ne renk olduğumu bilmiyorum ki ben. Öylesine alıyorum.
Menal bu ne?
Aa, ne? Ama şöyle bir şey var. Eğer ki İlayda süresini geçip makyajını tamamlayamazsa ben çirkin olmaya devam edeceğim. Burası sanki dağılmadı. Orada bir şeylik hissediyorum.
Ama benim makyajım.
<laughs> Ama benim yüzüm.
<laughs> Bir dakika, dudaklarına da sürelim. Yalap şalap yapıyorum ama güzel olacak. Ben hep böyle yapıyorum, sonunda güzel oluyor. Şimdi sana mesela ben
Hmm, şunu şöyle sürünce yüzüm bir şekilde şey çıkıyor.
Maybelline'im yoktan. <laughs> Şu an far süreceğim.
Pembe mi süreceksin?
Pembe yapacağım, evet. Kapat gözünü, kapat. Bana güvenir misin biraz?
Biraz.
Burnum yandan çirkin çıkıyor. Keşke ben öyle otursaydım. <laughs> Şuraya da sürüyorum, <laughs> şuraya da sürüyorum. Linç yiyeceğiz biliyorsun değil mi? Böyle bir makyaj yapılır diye.
Bir de benim yapacağımı görsünler. Alta linçlerinizi bekliyoruz.
Menal'in Twitch kitlesi var oradan.
Asyoş.
evet bir misafir geldi.
Aşkım hoş geldin. Bana şu anda makyaj yapılıyor bebeğim. Bak Asya beğenmedi, makyajımı silmeye çalışıyor. Dur kuzum.
Evet, son on dakika.
Ne on dakikası? Dur bir dakika.
Ne on dakikası? Dur bir dakika.
Yani
Ben tam huysuz gibi duruyorum şu an.
Evet Menal, sen kuaförlerde hiçbir şey beğenmeyen kız mısın acaba?
Ben kuaförde makyaj yaptırmıyorum ki, yakışmıyor bana.
Saçını yaptırdığında da beğeniyor musun, beğenmiyor musun?
Beğenmiyorum. Yap. <laughs> Ama beğenmesem de söylemiyorum. Beğenmedim demiyorum. Oldu, olduğu kadar olmadığı kader diyorum. Ne yapayım?
Ne kadar zor iş aslında ya.
Sanat bu, sanat. Makyaj yapmak gerçekten bir sanat.
Yani şu uçlar bozuk oldu ama bozuk olmasının sebebi Menal'in konuşması.
Niye kuaförde arıza konuşuyoruz?
Hadi hadi. Bakayım. Ben işimi profesyonel yaparım. Ödül nedir?
Ödül üç yüz T L.
Ne? Bir dakika, işin içinde para giriyorsa biliyorsun ben değişirim.
Yorumlarda bizzat sayacağım. Kime daha çok oy gelirse ona göre karar değişebilir.
Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum.
Bizim hayır hayır bizim abonelerimiz çok adaletli, gerçekten gerçeği söyleyecek insanlar.
Ama böyle olmaz ki.
Yani Menal'in kanalı diye Menal'e vermezler. Gerçek neyse o olacaktır.
Ben de şu an yanlış fırçalar kullanıyor olabilirim. Bana köylü müsün, oraya o fırça mı sürülür diyor olabilirsiniz. Ama normalde hepsinin nereye sürüleceğini biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Sadece şu an vaktimiz yok ve masa çok karışık. O yüzden, o yüzden böyle.
Ben bilmiyorum mesela. Ben
Peki kendine güveniyor musun? Sence kazanacak mısın yine de yarışmayı?
Kazanırım ya. Of, nereye kaybetmedim? Hiçbir şey kaybetmedim ki ben bu hayatta. Bunu da kazanırım. Sanırım bu kadar yeterli olacak ya. Bakayım.
Oldu mu?
Bir dakika.
Nasıl görünüyorum?
Hmm.
Bir de kötü görünüyorsam var ya şok geçiririm şu an.
Bir de bakabilir miyim?
En son
Çünkü videoya böyle devam
Ama
bakacağız ona.
edeceğim.
şu allık niye böyle yayılmadı sana? Dur bir dakika. Allah Allah.
Ay. <laughs> Şiddet görüyorum.
Bakayım.
Makyaj yapacaksın dedim, döveceksin demedim.
Evet, son kırk beş saniye.
Tamam, güzel oldu. Kaşını falan hiç boyamadım. Sıfır. Ama olsun.
Ama ben normalde yapmıyorum onu ya.
Tamam o zaman. Ay bilemedim. Yok ya, yapmayayım daha. Yani ne yapabilirim ki, uzun sürer. Yarım kalır. Öncelikle yaptığım makyajla ilgili e, eyeliner'ı yamuk yaptım çünkü konuştu. E, rujda ruj, ruj güzel oldu. Üstü yapamadım onda da. Eksiklerimi söylüyorum Menal. <laughs> Yani ondan sonra allıkta yayılmadı. Neden bilmiyorum. Ama güzel oldu. Rime, rimeli iyi sürdüm. Kirpiklerin de maşallah var zaten. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Fırçaları yamuk yumuk kullandım. Linçlersiniz, mişlersiniz. Ben artık oralarına karışmıyorum. Ben burada konuğum. <laughs> Artık orası beni ilgilendirmiyor. Bir dahakine e, ikinci video olur, üçüncü video olursa fırçaları söz veriyorum doğru kullanırım.
Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz nasıl olduğuma dair. Öncesinde makyajsız daha güzeldin demenizi de bekliyorum. <laughs> Bu beni gerçekten çok mutlu eder. Şu anda aynaya bakmak için çıldırıyorum. Neye benzediğim konusunda hiçbir fikrim yok. Umarım güzel olmuştur. Ya sana güveniyorum çünkü videonun devamını tam olarak bu şekilde devam edeceğim. Aynaya bakayım geleyim. O sırada da İlayda ile yer değiştirelim ve ben İlayda'ya makyajımı yapayım. Evet şimdi e, benim sürem başlamak üzere. İlayda'ya makyaj yapacağım. İnşallah kötü yaparım.
Peçete var mı ya?
<laughs> Demeyeceğim.
Güzel yaparsan
Bunu
Güzel yapacağım
kazanacaksın.
sür.
bakalım.
Benim fondötenim bu.
Tamam. Bu fırça ne işe yarıyor ben bilmiyorum.
Başladı süre.
Allah! <laughs> Ben fırçayı verseydim sana.
Ben bilmem.
Ya!
<laughs> Daha demin beni döve döve yapıyordu bunu.
İntikam alıyor.
Aşırı kötü oldum ya. Aynaya bakınca kendimi tanımadım ya.
Bu nedir?
İnanabiliyor musunuz?
Güneşten kalemim erimiş. Neyse bırakayım kötü yapsın.
Sanat yapıyoruz arkadaşlar. Sanat. Tamam oldu. Olduğu kadar. Olmadığı kadar. Bu rengi seçtim. Başkasına ruj sürmek ne kadar zormuş. Bakayım.
Ne gidiyorsun?
Yok bir şey ya, yok bir şey.
Çok mu kötü?
Hayır, aşırı güzel yapıyorum.
Ya niye böyle yapıyorsunuz?
<laughs> Gayet güzel yapıyorum. Kameraman lütfen sen de oradan şey yapma. Arkadaşlar doğru makyaj adamı rezil de eder, vezir de eder. Bunu hep söylüyorum.
Ya bu benim highlighter fırçamdı ya.
O sürdüklerin ne?
Şu an gözüne kapatıcı sürüyorum.
Kapatıcı sürdü.
Fırça fırça değil mi ya? Hepsinin kılı var işte.
Hayır.
Bu arada gerçekten makyajla hiç alakam yok. Arkadaşlarım bana çok kızıyorlar. Menal makyaj yapmayı nasıl başaramıyorsun diye. Yapamıyorum arkadaşlar. Olmuyor. Herkesin eli yatkın olacak diye bir şey yok. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oldun İlayda.
Ya, ya ne yaptın? Aynaya bakabilir miyim?
Gerçekten çok güzel oldun. Hayır bakamazsın şu an.
Şu an erken.
Ayrıca bana niye
Bittikten sonra.
Bana şundan sürer misin?
inanmıyorsun?
Şunu çok...
Hayır, ben ne istersem onu sürerim.
Şundan isterim. Çok güzelmiş.
Çok haklı.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Buradan eğer beni duyuyorlarsa haykırışımı duysunlar. Resimde daha önce İstanbul'da üçüncülüğüm var ve bana hediye olarak bilin bakalım ne verdiler.
Kitap.
Dolma kalem. Resimle alakası bile yok. Dolma kalemle resim bile çizemezsin ya. Ya dolma kalem verilir mi? Aşk olsun, gerçekten çok üzülmüştüm. Ve bir arkadaşım da daha önce o da bir resim yarışmasına katılmıştı. Yarışmada onuncu oldu. Kıza gelmiş geçmiş bütün kullanabileceği, yıllarca kullanabileceği bütün boya malzemelerini vermişlerdi. onuncu oldu, ben üçüncü oldum.
Menal bunu kaç yıldır içinde tutuyorsun? İlk videonda bunu pat diye böyle söyledin.
Sen işte, işte bu olay olduğunda beşinci sınıftaydım.
Bunu bekliyormuş gibi.
Düşün yani kaç yıldır tutuyorum ki gerçekten tutuyordum. Yapmayın. Ödül verecekseniz güzel ödüller verin. Buradan duyurulur.
Benim de
Çocukların e, hafızasında kötü yer ediyor. Bak.
Benim de aklıma şey geldi. Beşinci sınıftayken şey vardı. Çanakkale bir şey yarışması vardı. Çanakkale resim yapıyorsun. Her neyse çok güzel üç tane resim yapmıştım. üç müydü beş miydi hatırlamıyorum. Çanakkale ile alakalı. Sınıfta bir tane kız vardı Ece diye. Ben de bunu içimde tutmuştum. Söylemek istiyorum. Ece sen git kıskançlıktan. Benim önce defterimi çal. Ondan sonra defterimi çöpe at. Ee, sıkışınca hoca herkes aramaya başlayınca. Sen benim hayatıma engel. Belki ben de bir dolma kalem <laughs> alabilirdim. Ama alamadım. Onun yüzünden.
Ece ne yaptın sen Ece?
Ece'nin
Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim çok güzel oldu.
bitti mi? Eyeliner sürmedi.
Sürdüm eyeliner.
Hangi ara sürdün ya?
Sürdüm tabii ki.
İlayda boyanmalara doyamadı.
Çok güzel yaptım İlayda'yı.
Bir şey söyleyeceğim. Ben çok anlamıyorum ama ruj baya kötü gibi duruyor ya.
Gerçekten mi ya?
Büyük dudakta.
Bir de benim dudaklarım çok şey böyle üstleri kabarık kabarık. Pek bir e, yani ruj konusunda ben bile başarılı olamıyorum.
Bana bakar mısın? Ama ruju sürerken çok o tarafa döndün. O yüzden öyle oldu hayatım.
Hiç de dövme kıpırdamadım bile, konuşmadım bile.
Belki birazcık intikam almış olabilirim.
Bakamıyor muyum gerçekten?
En son bakabilirsin tabii ki.
Kekillerimi de arkaya atmadım. <laughs> Şey mi dostum?
Yine yangın var yine ben.
Evet, patlatın bir şarkı be.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Benim sesim çok kötü.
Benim de sesim aşırı kötü.
Kimse kalmaz bu kanalda.
Aşırı kötü, linçleniriz.
Aynen.
Felaket linçleniriz. Hiç gerek yok.
Zaten çok fena linçleniriz. Bir ya, Flash T V oyuncu <laughs> gelir o. Ondan sonra böyle makyaj mı yapılır falan ama hiçbiri umurumuzda değil. Çünkü biz yay burcuyuz ve aynı gün doğduk.
Bu arada evet, biz İlayda ile gerçekten aynı gün doğduk ya. İkimiz de on üç Aralık doğumluyuz. Çok tuhaf değil mi?
İki tane yay burcu mu?
Evet.
Allah'ım.
Niye? Yay burcularının nesini beğenemedin şu an?
Evet.
Ben yay burcundan çok çektim ya. İki kardeşim yay burcu.
Sen yatıp kalkıp dua et yay burçlu kardeşlerin olduğun için.
Bence de dua et.
Biz dünyaya gelmiş geçmiş en eğlenceli insanlarız.
Tamam, siz, siz olun yay burcu, e, sevgili falan bulmayın. Balık burcu bulabilirsiniz.
Balık burcu da bulmayın.
Balık burcu da bulmayın. Abim balık burcu.
Aman aman. Balık burcu da bulmayın.
<laughs> Bulmayın.
Benim kardeşim balık burcu çok ağlak.
Bu arada benim makyajım bitti. Öncelikle İlayda'nın gözlerinin üzerine şeftali renkleri kullandım. Kullandığım şeftali renklerini ince bir eyeliner ile belirginleştirdim. Rujunu sürerken o da birazcık hareket etti. Bu sebepten dolayı yamuk sürdüm ama geri kalan her şeyin çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ben doğal bir makyaj yaptım. Bu benim günlük dışarı çıkma makyajım. Ee, arkadaşlar öncelikle e, kimin birinci olduğunu, kimin daha güzel olduğunu sizin yorumlarınızdan göreceğiz. Sizin altta da yorumlarınızı bekliyorum. İlayda ya da Menal'in yaptığı makyaj daha güzeldi diye alta yazabilirsiniz. Ee, onun haricinde şimdi evdeki ailem, annem, kardeşim ve abim bizi oylayacak. Bakalım kim kazanacak, çok merak ediyorum.
Evet.
İkiniz de çok farklısınız.
Hangimizin makyajı daha güzel olmuş?
İlayda'nın dudağı hiç güzel olmamış ruju. Çok kötü olmuş.
Neden böyle sürdü?
<laughs> Joker gibi yapmışsın kızı.
Gerçekten göremiyorum ama çok
Nasıl ya?
Senin de üst dudak yok olmuş.
sinirlendim.
Zaten sürmedi ki ruj.
Ha. Üst dudak yok olmuş.
Rujlarda birazcık eksiz.
Dudakla e, farlar hiç uyumlu değil.
Ama şimdi genel olarak baktığında hangimiz daha güzeliz?
Genel olarak baktığımda sen çok kötü duruyorsun İlayda.
<laughs> Menal.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani kazanan kim diyorsun?
Çok güzel oldu.
<laughs> Dudaktan kötü duruyor. Hayır, çok kötü.
Tamam, dudağı bırak, göze bak.
Ne o Joker gibi yapmış.
Dümdüz yapmış değil mi dudağı?
Ne yaptın?
Böyle yap.
Neden?
Yanlara
Benim dudağımın yarısı.
Göremiyorum da.
çok fazla taşırmış gibi duruyor.
İki, iki kadın için ilk video için çok dezavantajlı bir video
Evet, çok kötü.
Menal'de dudak yok.
değil mi?
Yani ikiniz de berbat.
Hangimizin yaptığı makyaj daha güzel?
Menal'inki daha iyi.
Evet arkadaşlar, maalesef üzülerek söylüyorum ki ilk oy İlayda'ya geldi. İlayda'nın yaptığı makyaj daha çok beğenildi.
Ben söylemiştim.
Bence annem gözlüklerini takmadığı için bu yorumu yaptığını düşünüyorum. Bir dahaki oylamada lütfen gözlüklerimizi takalım anneciğim.
Anneye de saldırıyor.
Rujumu çok...
Bir şey söyleyeceğim. Bu şey değil mi? doksanlar bordosu, iki binler.
Bence gayet güzel bir renk.
Bu, bu o değil mi?
Sadece düzgün süremedim. Düzgün sürsem mükemmel bir renk.
Yüzümde allık yok.
Yüzünde allık mı yok?
Highlighter dedi yok.
Her yerini allık.
Şey arkadaşlar eyeliner sürdüm dedi. Eyeliner'ı şuradan ufacık şey yapmış, böyle dokundurmuş.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Eyeliner da yok.
Ben normalde günlük makyajımda eyeliner'ı bu kadar sürüyorum zaten.
Ama bu sürmüyorsun ki Menal kuyruk çekiyor.
Kuyruk çekiyorum işte. Bence gayet hoş ve şık. Doğal bir makyaj yani. Azıcık. Abartmıyorum. Abartıldığımdan oldum.
Hiç mutlu değilim. Ama dudağım gerçekten çok kötü ya.
Gerçekten ben şunu söylemek istiyorum. Makyaj vezir de edermiş, rezil de edermiş.
Arkadaşlar doğru makyaj adamı rezil de eder, vezir de eder. Bunu hep söylüyorum.
Ecrin seçimini yapacak. Kim kimi daha güzel hale getirmiş Ecrin hızlıca.
Çabuk seç.
Çok kötü.
<laughs>
Ne diyorsun peki?
Gelen ikisi de çok. Aramızdan birini seçmen gerekiyor.
Birini seç, evet.
Ablamın, ablamın eyeliner'i çok kötü.
Ya ya nesi kötü ya?
Pembe pembe. Ne o pembe?
Faro.
Genel olarak baktığında hangimiz daha iyi gözüküyoruz?
Ablam daha güzel yapmış. Ablam çünkü şu an yıkık gibi gözüküyor gerçekten.
Ben
Ya.
Yani oyunu Menal'e verdin öyle mi?
Evet, ablam vermiş.
Şu anda sonuç bir bir. Kardeşim de oyunu bana verdi. Benim yaptığım makyajın daha güzel olduğunu söyledi ve bana yaşlanmış gibi gözüküyorsun dedi. Gözünü seveyim, güneş gözlüğü falan getirin oradan bana. <laughs> Birinciyi sizin yorumlarınız belirleyecek. Bekliyoruz bakalım.
Evet, şimdi ben yorumlarımı yapacağım.
Abim ne karar verecek?
Ee, bence ikiniz de birbirinizi güzelleştiremediniz. Ben oyumu kullanırken kim kimi daha çok çirkinleştirdi onu belirteceğim.
dostluk kazandım.
<laughs> Yani ikiniz de çirkinleştiniz bence doğal halinize göre. Fakat Menal İlayda'yı mahvetti. O yüzden benim oyum İlayda'ya.
Bence intikam aldı.
Bir şey söyleyeceğim.
Ee,
Gayet güzel makyaj yaptım. Tek kötü yanı ruju.
Yo, gayet güzel.
ama o ruj zaten her şeyi mahvetti.
Evet, her şeyi mahvetti.
Genel olarak konuşuyorum.
Neyim ben? doksanlardan mı geldim? Ben neyim?
Yani
Babaannem otuz beş yaşında mıyım?
Aa, orucu ben daha yeni gördüm. Çok kötüymüş
Bir
O zaman
ya.
şey söyleyeceğim.
karar ver. Bir daha karar ver.
Ya bak ben en azından onun rujunu tamamladım, tamam mı?
ben böyle bir ruj görmedim ömrümde.
Benim rujum yok.
Tamamladı. Taşıra taşıra.
Yok, rujum yok.
<laughs>
Şu anda sonuç iki bir. Abim de oyunu İlayda'dan yana kullandı. Benim İlayda'yı çok çirkinleştirdiğimi düşünüyor. Sanki ben ne olduysam benim rujum eksik burada, bunu görmüyor. Hiç adil bir oylama olduğunu düşünmüyorum. Ve sizin yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Muhakkak oyunuzu kimden yana kullanacağınızı biliyorsunuz. Bu arada videomuzun da sonuna geldik. Ben bir an önce gidip
Arkaya alkış falan koyar mısın? Ödül törenleri falan çıksın şuradan böyle.
İlayda galibiyet sevincini yaşıyor galiba şu an ama asıl oyu seyirciler verecek.
Bu arada yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için, bize ve bu suratlarımıza tahammül ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çünkü benim şu anda aynaya bakmaya yüzüm yok. <laughs> Gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum. Bir an önce de gidip makyajımı silmek istiyorum. Ee, sizleri çok öpüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve güzel güzel yorumlar atmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri de açın. Daha çok buralarda olacağız. Kendinize çok iyi bakın diyorum ve kocaman öpüyorum sizlere.